Şşt! Bana bakın lan. Bana sakın böyle şakalar falan yapmaya kalkışmayın ha. Çok fena olur. Bak ben efsunluyum, çarparım ha.
Ya uşaklar, Tosun gelene kadar ha bu kaseti bir dinlesek diyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya var ya senin kaset sarıyor tekrar ediyor ya. Ya kardeşim, Cemal'im, çavuşum ben o kaseti dinletmeyeceğim. Yok bitti bitti.
Uşağım, utanıyor musun yoksa? Ya ne olacak ki? Bak bir şey diyeceğim. Ha o kaseti dinleyelim. Ha buradaki arkadaşların hepsi beğenirse söz sağ kaset yapacağım namussuzum.
Ya Allah aşkına biri alsın bunu. Elimden bak var ya dinle.
Tamam, dur tut şunu. Tut.
Hayrola Kartopu?
Bizim dayı oğlu ya Stuttgart'tan getirdi.
Erken bırakmışsın işi.
Kenetin içinde.
Yok abi yok.
Bak ya Lize bir tane asgari var böyle fıslıklı.
Ben duramam gece vakti oralarda. Zaten bu
Merak etme.
Onu
Mehmet'le Ferit bir şeyler kurcalıyorlardı yine.
Aynı marka mağaza.
mu gel?
Tırsıdım ben.
Ha! Başladılar yine antin kuntinlere. Ulan şu Tosun'u korkutacaklar yine. Lan gariban çocuk bir yerine inecek ha.
Ya sen asıl bu Jumbo'nun diyet yaparken kalbine inip hıkkıdı diye kalacak ona bak.
Vallahi ben de acıyorum. Allah var yukarıda. Sen o dağ gibi çocuk, sen bir eri. Böyle bir şeye dönüş yani, bir şey olsa.
Ne haber buddy? Nasıl gidiyor diyet işleri?
İyi gidiyor vallahi. Önceden yediklerimizin diyetini ödüyoruz işte. Gerçi bazı arkadaşlar taş koymaya çalışıyor ama neyse. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar benimle iyi geçinseniz iyi olur. Biliyorsunuz albay yakın arkadaşım. Her gün beraber spor yapıyoruz. Buluşuyoruz vallahi.
Bir sorum olacak sana.
Hı.
Sence bu hayali durumun yaptığı diyetle bir ilgisi olabilir mi? Bir yan etkisi falan?
Yok canım al. Neye diyet neye kısmet. <laughs>
Kolay gele uşaklar.
Vay, bitti mi nöbet?
He bitti. Dükkanı devrettim geldim. Uy. Ula başlayacak. Sevgili arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir sesi takdim etmek istiyorum.
Lan yoksa bak şüphemi çekme.
Şişt, ne diyor la bu koca kafa?
Ne diyorsun Cemal? Ne sesi?
Haçan uşaklar dinleyin. Anonsçu arkadaşım 5 dakika sonra çalacağım dedi. Anda vakit doldu çalayım.
Kapat kulağını be. Hayret bir şey.
Çal, çal, çal.
Hayret bir şey. Nerede benim çayım nerede? Kaset plak. O tekerlek şeydi. Lize geliyor Lize.
Ayırmasın Mevla.
Lizim benim, Lizim benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim.
Vay beyler, süper olmuş ya.
Boşuna arama uşağım. Kopyasını yaptırdım. Bak herkes beğendi. He.
Vallahi kaseti çal, vallahi çekilme, çek, sen var ya, sen gelme, elimi hamsiye bulayacağım.
Dert aşk her şey.
Oğlum sana kaset yapacağım.
Sen gelme, rezil ettin beni, rezil, sen.
5 lira kızım oğlum. Daha ne istiyorsun?